Bir aile genellikle karı, koca ve çocuklardan meydana gelir. Günümüzde çekirdek aile diye bu aileyi övmeye başladılar. Oysa dedeler, nineler, ebeler de o evde olsalar, anne baba kendi işleriyle meşgul olduğu saatlerde dedeler, nineler, ebeler, işte bunlar da çocuklarla sohbet etseler, hatıralar anlatsalar, dinlerini anlatsalar, güzel ahlak öğretseler ne kadar hoş olur. Bir yandan onlar tek başına kalmanın ya da huzur evinde soğuk buz gibi duvarlar arasında yapayalnız yaşamanın acısını böylece gidermiş olurlar. Bir yandan da çocuklar kendileriyle ilgilenecek, acayip garayip akıllarına gelen sorularına cevap verecek bir yetişmiş tecrübeli insan bulurlar. Muazzam bir eğitim sistemidir bu. Çocuklar bize soru sorarlar. Biz zaten işimizden yorgun argın gelmişiz, kafamız şişmiştir, bir sürü de sıkıntımız vardır. Hele oğlumdur. Efendim onların sorularını pek ilgilenmeyiz, dinlemeyiz. Biraz da tabii mesafeli olur ama dedeler ve neneler öyle değil. Çocuklarla hep beraberdir. Yaşları gereği sakindirler, uysaldırlar. Kibar kibar da anlatırlar. Çünkü onların da konuşmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla ev mimarisi de çok önemli. Batı tipi bir mimari öyle bir ev düzeni getirdi ki bu evin içerisinde istese de dedeler, nineler pek kalamıyor zaten. Eski Osmanlı evleri öyle değildi. Her ev kendi içerisinde bir evdi yani her oda bir evdi. Rahat yaşarlardı. Buna dikkat etmemiz lazım gelir. Mimar, mimarlarımıza da bu noktada güzel işler düşüyor.